Merhaba arkadaşlar, Kamu Gündem kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, dün yaptığımız paylaşımda %16.67'lik 6 aylık enflasyonun %10'a çekildiği, yani zammın geri alındığı konuşulmuştu. Bayağı bir tartışılmıştı. Şu an itibaren o haberin doğrulandığını söyleyebilirim. Bu haberi sonuna kadar izlerseniz bayağı bir bilgiye sahip olacaksınız dostlar. Bu arada kanala abone olup lütfen kanala destek verin. İşçi arkadaşlardan ricamdır. Hemen hızlıca haberimize geçelim. Bildiğiniz gibi hükümet tarafı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü görüşmelerinde 3. teklif sunmuştu. Hükümet tarafı bu teklif ile 1400 TL altında kalan ücretlerin 1400 TL'ye yükseltilmesi, 1400 TL'nin üzerinde ücret alanlar içinse 40 TL seyyanen artış, ilk 6 ay için %24 zam, ikinci 16.67, üçüncü ve dördüncü 6 aylar ise gerçekleşen enflasyon oranında artış önermişti. Evet dostlar, burada görüldüğü gibi 1400 TL'ye taban ücreti yükseltilmesi konuşuluyor. Yani 1800 TL isteniyordu sendika tarafından. Şu anda 1400 TL konuşuluyor. Tabi bu daha imzalanmadı. Ama büyük ihtimal 1400 değilse 1500, benim tahminim 1500 yukarı çıkacağını düşünmüyorum. 1800 TL kesinlikle bu görüşmede 1800'lü civarlarda bir taban ücreti kesinlikle olmayacağını düşünüyorum ama kırmızı çizgi taban ücreti en az en az 1700 TL olması bence bu işin olurudur. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Haberimize devam edelim. Ancak bu teklifin ikinci ayı için gerçekleşen enflasyon oranında artış kısmı hükümet tarafından geri çekilmiştir. Evet dostlar, bu hükümet dediğimiz Mehmet Şimşek tarafından medyaya sunulmuş durumda. Çok yanlış bir uygulama. Bakalım bundan geri dönüş yapılabilecek mi? Şu anda tabii ki imzalanmadı. Şu anda görüşmeler devam ediyor. Bakalım ne olacak? Haberimize devam edelim. Gerçekleşen enflasyona göre zam verilmesi yönündeki teklif yerine ikinci 6 ay için %10'luk teklif %11 oranına ve enflasyon farkına dönülmesi önerilmiştir. Sendikamız ve konfederasyonumuz Türk İş'e bu gelişmeye tepki göstermekte, süreci yakından takip ederek hükümet nezdinde görüşmelerini sürdürmektedir. Bu gelişmeler dikkatle değerlendirilerek kamu çalışanlarının hak ve menfaatlerini korumak adına gereken adımlar kararlılıkla atılacaktır. Böyle kararlılıkla konuşuluyor, korumak, menfaat konuşuluyor ama tabii ki sendikamız biraz yetersiz kalıyor bu işlerde. Konfederasyonlar hem Hak İş hem Türk İş bu yolun sonunu görerek bu işi takip etmeleri lazım ama tabii ki biraz zayıf kalıyorlar. Devam edelim.
Taraflar arasında uzlaşma sağlanamaması halinde ise Türk İş Yönetimi sürece yönelik yeni bir yol haritası ayrıca belirleyecektir. Bu kritik süreçte siz değerli üyelerimizin spekülasyonlara ve maksatlı yönlendirmelere kulak asmadan yalnızca Koop İş Sendikası'na ve konfederasyonlarımıza güvenmenizi özellikle vurguluyor. Bu birlik ve kararlılıkla yolumuza devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Gelişmeler sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Saygılarımızla duyurulur. Kaynak soran arkadaşlar ise Türk Koop İş Halk İlişkiler ve Tanıtım Bölümü personeli Hülya Demirtaş. Evet dostlar, haberde görüldüğü gibi zamın geri çekildiği doğrulandı. Bu ne kadar daha sürecek? 7 aydır bekliyoruz. Fark paraları erimiş durumda. Yeni işe giren arkadaşlar ne alacak, ne verecek? Hiç belirsiz. Şu anda çok büyük belirsiz var. Sadece maaş konuşuluyor. Bunun 21 adet maddesi var. Bunlar hangisine onaylanacak, hangisi onaylanmayacak? Hala daha süreç devam ediyor. Hakkımızda hayırlısı diyelim. Ben bu haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim dostlar. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.